Notch, yani kenar köşeleri diyeyim ya da köşelerin <laughs> kenarı diyeyim. Onların düzenlenmesini göreceğiz. Şimdi bunun için yapacağımız işlem aslında çok zor değil. Pull diyorum. Sadece şurayı ve şurayı seçiyorum ki rahat görün. Normalde Space Claim'de gelip de şurayı seçmeniz e, size çok bir şey sağlamaz. İşte normal radius komutları ıvır zıvır vesaire ona verir. Buraya gelip bir radius atabilirsiniz. Bu size kalmış. Ya da pah atabilirsiniz. Ama e, bir de notch var ki, şimdi notch hikayeyi şöyle değiştiriyor. Mesela square notch derseniz buraya bir kare olarak burayı şekillendirir. Karenin genişliğini de buradan ayarlarsınız. Ya da artık dokunup burada düzeltebileceğim için rectangular, pah, X Y'li pah, X'te ne kadar Y'de ne kadar gideceğini buradan seçersiniz. Bu arada örnek göstereyim de yapmıyor demeyin. Alın beş milim gitsin burası. Burayı kareye çevirdiğinizde tabii ki her yer eşit. Dikdörtgene çevirdiğinizde de X'i Y'yi ayrıca giriyorsunuz. L bir, L iki. Ya da hiç olmasın ya da diyelim ki siz bunu dikdörtgen olarak seçtiğiniz zaman yönünü değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bir buçuk aşağıya, bir buçuk bu tarafa. Bu da notch komutudur. Uygulaması da gayet kolaydır. Normalde yoktur. Normalde katı komutları aktiftir. Notch'u kullanmadığınız sürece de bu köşelere müdahale edemezsiniz.